Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir akşam geçirmenizi temenni ederim. Galatasaray Kulübü Başkanı Mustafa Cengiz, Kulüpler Birliği Vakfı Yönetim Kurulu'ndan ayrıldı. Ayrılma gerekçesi de son derece açık. Hiç tartışma götürülmeyecek bir gerçeklik taşıyor. Çünkü Kulüpler Birliği kulüplerin ortak menfaatinden bağımsız belli kulüplerin çekip sürüklediği bir yapı haline geldi. Mustafa Cengiz böyle olduğunu düşünüyor. Bunu yadsıyabilir miyiz? Bence yadsıyamayız. Elbette ki çok ciddi sorunlar var Kulüpler Birliği'nde. Tabii bardağı taşıran son damla bu şampiyonluk sayılarıyla ilgili talep ve bu talep doğrultusunda işte Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'un Ankara'ya gitmesi, Gençlerbirliği ile Adana, Ankara Demirspor'la Ankara Gücü Başkanlarıyla görüşmesi, şimdi o kulüplerden gelen açıklamalar vesaire, herkesin bir bizim de geçmişte şampiyonluğumuz vardı bu da sayılsın şeklinde talebi var. E, bu taleplerin çoğalması e, ve Kulüpler Birliği yapısı içerisinde daha önce verilmiş Türkiye Futbol Federasyonu tarafından benzer bir başvuruya verilmiş red yanıtına rağmen e, yine bu e, talebi destekleyen yaklaşımların olması nedeniyle bu yapı içerisinde objektif bir anlayış kalmamış. Dolayısıyla herkesin çıkarının gözetildiği, Türk futbolunun ortak menfaatlerinin e, gözetilerek bunların vurgulandığı bir anlayış ve yapı söz konusu değil. Benim de bu yapıda yönetici olmama gerek yok diyor Mustafa Cengiz ve ayrılma kararı vermiş. Şimdi iki sene önceye gitmek gerekir. Bir bildiri yayımlandı. Korsan bir bildiri. Bütün kulüplerin, Galatasaray dışındaki Süper Lig'deki bütün kulüplerin imzasının olduğu iddiasıyla ve bu bildiride hakemler savunuluyordu. Hakemler insan, hata yapabilirler. Hakemleri yermemek lazım. Üzerine, üzerlerine çok gitmemek gerekiyor. Düşman olarak görmemek gerekiyor. Hakemleri korumalıyız ve Türk hakemliğini geliştirmeliyiz şeklinde. Tabii bu bildirinin amacı Galatasaray'ın hakem kararlarına yönelik itirazından kaynaklanıyordu. Amacı Galatasaray'ın hakem kararlarına yönelik itirazını protesto etmek amacı taşıyordu. Fakat sonrasında Trabzonspor, Kasımpaşa ve Ankara kulüpleri biz böyle bir bildiriden haberdar değiliz ve imza da atmadık dedi. Bence skandaldı bu ve korsan bir bildiri olarak tarihteki yerini aldı. O iki senelik süreçte bu bildiriden sonra Kulüpler Birliği'nde de Galatasaray'ı rahatsız eden bazı olaylar oldu. Mustafa Cengiz bu son şampiyonluk, ek şampiyonluklar verilsin e, talebinden dolayı e, Kulüpler Birliği Yönetim Kurulu'nda daha fazla durmasının anlam ifade etmediğini düşünerek oradan ayrıldı. Tabii Kulüpler Birliği'nde bir düzelmeyi getirir mi? Özellikle Galatasaray'ın rakibi olan büyük kulüplerin dışında kalan Anadolu kulüpleri Mustafa Cengiz'in ayrılığıyla ilgili orada bir e, tartışma başlatır mı? Niçin böyle oldu? Bunu da düşünelim. Bu ayrılık çok önemlidir derler mi bilmiyorum. Çok ihtimal vermiyorum ama sonuç itibariyle e, Mustafa Cengiz bence doğru yaptı. Yapması gereken bir şeydi. Çünkü çok net bir biçimde anlaşılıyor ki orada herkesin çıkarının gözetildiği e, ve herkesin fikirlerini paylaşarak e, bir konsensusun oluşturulabileceği, yani kulüplerin çıkarları doğrultusunda bir konsensusun oluşturulabileceği bir yapı yok. Oysa Kulüpler Birliği Vakfı yani şifayen fikir beyan eden, Yaptırım gücünden uzak bir kurum olmamalı. Gerçek bir kurum olmalı, yaptırım gücü olmalı ve kulüplerin maddi manevi menfaatlerini sağlayabilecek kudrete de erişmeli. Böyle mi? Hayır, değil. O bakımdan burada durmanın anlamının da olmadığını düşündü Mustafa Cengiz ve bence doğru. Yani şampiyonluk sayılarının arttırılması ile ilgili talebi gelecek olursak daha önce açıkladım. Bu talebin bence hukuki bir temeli yok. Yanlış. Ama bugün öğrendiğim bir gerçek şu ki Şampiyonlar Ligi'nde bir statü değişikliği söz konusu. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonundan başlamak kaydıyla UEFA bu statü değişikliğini hayata geçirmeyi planlıyor. Bugün İngiltere'de B B C buna yönelik bir haber yaptı. Özeti şu, bu bahsettiğim sezon yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonundan sonra Şampiyonlar Ligi'nde bir lig oluşturacak. Avrupa Ligi başlığı adı altında otuz küsür takım olacak ve ilk sekize giren e, takımlar doğrudan çeyrek finale yükselecek. İlk on altı içerisinde sekizden on altıya kadar olan takımlar playoff oynayacak vesaire. E, ve Türkiye'den bir kulüp gidecek bu yeni statüde Avrupa Ligi'ne, Avrupa'nın Şampiyonlar Ligi'ne. Bu kulüp kim olacak? Şu anda baktığımızda en çok yıldıza sahip. Lig bin dokuz yüz elli dokuzda tescil edildiğine göre o tarihten itibaren en çok şampiyonluk sayısına sahip olan Galatasaray gidecek. Ama işte bütün mesele burada kaynaklanıyor, burada düğümleniyor. Fenerbahçe lig tescil edilmeden önce mahalli liglerde olan şampiyonluklarında sayı, sayılmasını talep ederek şampiyonluk sayısını arttırıp lige Fenerbahçe'nin gitmesini sağlamak amacıyla böyle bir hamle yaptı. Elbette ki yıldız sayısı bunlar da önemli e, ve gelir de şampiyonluk sayısına göre artıyor. E, Süper Lig'deki yeni yapıya göre, yayıncı kuruluşta yapılan anlaşmaya göre. Dolayısıyla bütün bunlar da önemli ama asıl mesele Şampiyonlar Ligi'nin değişecek statüsü ve Türkiye'den burayı, bu lige, bu büyük lige tek bir takımın gidecek olması. Bu takımın kimin, bu takımın hangisi olacağı yönündeki mücadelenin tezahürü. Bugün şampiyonluk sayılarının arttırılması yönündeki talep ve Galatasaray'ın e, Türkiye Futbol Federasyonu bu talebin reddi doğrultusunda yaptığı başvuru. Daha önce Haluk Ulusoy Başkanlığındaki e, federasyon, Türkiye Futbol Federasyonu kurulları bunun yerinde olmadığını, hukuken de mümkün olmadığını ifade etmiş ve bir kurum oluştu bin dokuz yüz elli dokuzdan sonra Süper Lig diye. Biz bu Süper Lig'deki başarıları esas alıyoruz, şampiyonlukları esas alıyoruz demişti. Yapılan itirazı da yine o dönemin tahkim kurulu reddetmişti. Buna rağmen Türkiye Futbol Federasyonu'nun şu anki yönetimi yeni bir değerlendirme yapıyor. E, bütün bunlara da Galatasaray itiraz ediyor. Hem yaptığı başvuruyla Türkiye Futbol Federasyonu'na itiraz etti. Bence e, Mustafa Cengiz'in bugün e, Kulüpler Birliği Vakfı yönetiminden ayrılması belki resmi e, yaptırım açısından baktığımızda herhangi bir sonuç getirmeyecek ama e, bir ifade ve bir itirazın da göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Bence doğru yaptı. Şimdi bazı bilgiler var, edindiğim bilgiler, bunları sizlerle paylaşmak istiyorum.
Birincisi Salih Uçan meselesi. Salih Uçan'a üç büyük takım talip mi? Trabzonspor, Galatasaray ve Beşiktaş. Evet, doğru. Peki bir teklif var mı? Ya da yapılan bir anlaşma var mı Salih Uçan'la? Hayır. Zaten olamaz. Mümkün değil. Çünkü Türkiye Avrupa gibi değil. Türkiye dünyadaki pek çok futbol ülkesi gibi değil. Neden söylüyorum bunu? FIFA'nın yeni bir regülasyonu var. Buna göre bir futbolcu sözleşmesinin bitimine altı ay kala bir başka takımla, bir başka kulüple bir sonraki sezon adına ön anlaşma yapabilir. Ama bu Türkiye'de geçerli değil. Türkiye'de federasyon bunu tanımadığını duyurdu. Çünkü böyle bir şey yaparsak karışıklık olur. Kulüpler arasındaki ihtilaf daha da büyür dedi. O bakımdan Salih Uçan'ın Trabzonspor'a dört yıllık imza atması, Galatasaray'a iki yıllık imza atması, Beşiktaş'ta iki artı bir yıllık imza atması, Beşiktaş'ta anlaşma yapması mümkün değil. Ee, peki olan ne? Salih Uçan'ın menajeri Ömer Koray Uzun'u üç büyük takımın yetkililerin aramış olması. Transferle ilgili ne düşünüyor Salih Uçan? Sezon sonunda ne yapacak şeklinde bir fikir teatisi gerçekleştirmiş. E, menajeri Salih Uçan, Salih Uçan'ın menajeri Ömer Koray Uzun'la hem Galatasaray hem Beşiktaş hem de Trabzonspor. E, Avrupa'dan da teklifler olduğunu düşün, söylüyor Ömer Koray Uzun. Ancak ben Salih'in yeniden bir büyük takımda oynamak istediğini düşünüyorum. Trabzonspor olabilir mi? Elbette ki olabilir. Abdullah Avcı'nın sisteminde işe yarayabilir ve işlevsel olabilir ve çok başarılı olabilir. Bu da mümkün ama anladığım kadarıyla ki Alanyaspor'da sözleşme yenilemek istiyor. Salih Alanyaspor'da devam etmeyecek ve İstanbul'da olmak istiyor. Tekrar e, yeniden bir büyük takım deneyimi yaşamak istiyor Fenerbahçe'den sonra. Salih Uçan'la ilgili gelişme bu. Anlaşma yok ama görüşmeler var ve bu görüşmeler devam ediyor. Şimdi Sevilla Sportif Direktörü Monchi'nin maharetiyle dünyanın en yetenekli oyuncularını kadrosuna kazandırıyor, kadrosuna dahil ediyor ve bunlardan sportif başarı elde ediyor. Pek çok örnek verebiliriz. Dani Alves'den tutun da e, son derece başarılı futbolcular, milli takımlarında da e, Rakitic gibi isim yapmış oyuncuları kadrosuna alıyor ve bunları yüksek paralarla bir başka takıma satıyor. Bu işi çok iyi yapıyor Monchi ve Sevilla. Sevilla bir Türk oyuncuyu gündemine aldı. Bu oyuncunun ismi Zeki Yıldırım. Lille'de oynuyor bildiğiniz gibi, gibi ve milli takımımızın değişmez oyuncularından bir tanesi haline geldi. Ee, burada açıklıyorum ilk kez. Ee, Zeki Yıldırım şu anda Sevilla kulübünün Türkiye'den istediği tek oyuncu. Düzelterek söylüyorum. Tek istediği tek Türk oyuncu. Ama Türkiye'den bir başka oyuncuyu daha istiyor. Onu da birazdan açıklayacağım. Zeki Yıldırım son derece başarılı, disiplinli, bütün özelliklerini, kişilik özelliklerini, futbol geçmişini, Lille'de gösterdiği performansı, Lille kulübü içerisindeki ilişkilerini, her, her şeyi bütünüyle araştırıyor Sevilla kulübü. Muhtemeldir ki Lille'le uzlaşacak ve sezon sonunda onu transfer edecek. Tabii başka takımlar da ilgileniyor olabilir ama somut anlamda ve gerçek ilgiyi gösteren kulüp Sevilla ve Monchi bu transferi eğer isterse bitirir. Ben de istediği kanaatindeyim. Peki Türkiye'den bir başka oyuncuyu Sevilla istiyor mu? Evet, istiyor.
O da Karagümrük'teki başarısıyla, performansıyla ön plana çıkan Alassane Ndao. Alassane Ndao da Sevilla'nın gerçekten listesine dahil ettiği, transfer listesine dahil ettiği oyunculardan bir tanesi. Alassane Ndao Senegal milli takımına da seçildi. Şu anda milli takım kampında. Karagümrük'te geçen sezon yarım dönem oynadı. Lisansını alamadıkları için sezon başından itibaren oynayamadı ama yarım dönemde performansıyla Karagümrük'ün şampiyonlukta, şampiyonluğunda büyük pay sahibi oldu. Şu ana kadar da bence Karagümrük'ün en iyisi, sekiz tane golü var. En golcü futbolcusu Karagümrük'ün ve gol paslarıyla da gerçekten Senegal milli takımda Mane ile birlikte oynamayı hak ediyor. Sağ tarafta oynuyor ama sol tarafta ve forvet arkası da oynama ihtim, e, yeteneği var ve daha e, iyi hissettiği pozisyon forvet arkası, bugün on numara olarak tarif edilen pozisyon. Alassane Ndao ve Zeki Yıldırım Sevilla'nın gerçekten gündemindeki iki futbolcu. Bu ikisinin transferi gerçekleşebilir mi? Her ikisine de başka takımlar talip. Alassane Leipzig'te talip ve Leipzig'te bastırıyor ve bir an önce transferi bitirmek istiyor. Şu anda Karagümrük'te görüşüyorlar ama Zeki Yıldırım'ın Sevilla'ya gitme olasılığının çok yüksek olduğunu net bir biçimde biliyorum. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Bugün itibariyle sizlere veda ediyorum. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek. Hoşçakalın.